Fıstık balyası, yer fıstığı balyası, saman, arpa, toklu yemi, mermer tozu, pekmez, üzüm küspesi. Arkadaşlar günde 30 tane hayvana toplam bu şekilde 70 kilo yediriyorum. Bunun içinde fıstık, yer fıstığı balyası, saman, toklu yemi, mısır, arpa, yine arpa, ekmek kırıntısı, mermer tozu ve yağlı bir madde daha katıyorum. İsmini vermeyeceğim. Bunların oranını YouTube'daki profesörlerden öğrendim. Ama onların söylediklerinden dışında işte onlar yonca katıyor, saman katıyor, mısır sılacı katıyor, pancar sılacı katıyor. Pancar sılacı da alırsam ondan da katmaya başlarım. Onların verdiği oranlara göre yapıyorum. İşte hayvan başına 50 gram yağlı küspe ya da yağlı tohum. Hayvan başına 2 gram toz, mermer tozu. Yine hayvan başına 2 kilogram fıstık balyası, yarım kilogram saman. Yine hayvan başına 300 gram toklu yemi. Bu şekilde karıştırıp çuvallara dolduruyorum ve koyunlara yediriyorum. Sandalyeye taktım çuvalımı. Şimdi bunu dolduracağım.
Bu büyük ihtimalle bana 1-1,5 gün yetecek 30 tane koyun için. Toklu yemi, fıstık balyası, saman, kavun karpuz, mermer tozu, tuz, mermer tozu. Koyunlar ne zahmetlerle yem yediriyoruz. Çıkan naylonlara fıstık balyası. Bu seçtiğim naylonlar büyük zahmet çekiyoruz. Bunları tek tek seçip sonra samanla yemle karıştırıyoruz.